Ölüm tarlalarına geldim. Zamanında bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar yaklaşık dört beş sene içinde Kızıl Kemerlerin Kamboçyalı yedi milyon insanın yaklaşık üç, üç milyon dokuz yüz insanını katlederek öldürdüğü alana geldim. Şimdi içeri gireceğim. Bilet fiyatı altı dolar. Hello. Burada istediğiniz cihazları seçebiliyorsunuz. Burada istediğiniz dili söylüyorsunuz, onlar size veriyorlar. bire geldim. Şu an bire basıyorum ve play. Ve başladık. Burada çiçek satıyorlar. Çiçek yarım dolara denk geliyor. İsterseniz ölülerin anısına çiçek koyabiliyorsunuz. Abiler tekrardan geri satıyor bunları.